Merhaba sevgili öğrenciler. Gördüğünüz gibi dördüncü sınıf sosyal bilgiler dersinin yüz yirmi altı ile yüz yirmi birinci sayfaları arasındaki kitap etkinliklerimizin cevapları, çözümleriyle karşınızdayız. Konumuz ne? Ailemde ve çevremde ekonomik faaliyetler, bildiğiniz gibi arkadaşlar konumuz. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Evet, şu şekilde alalım. Evet. Birinci soru, ekonomik faaliyetler denildiğinde ne anlıyorsunuz? Bu faaliyetlere hangi örnekleri verebilirsiniz? Bu arada kanalımıza lütfen abone olup bizlere yardımcı olmanızı sizlerden rica ediyoruz. Cevabımız bir ülkeye parasal olarak destek vermek demektir. Evet, ekonomik faaliyetler bir ülkeye parasal olarak destek vermek demektir arkadaşlar. Örnek olarak ne verebiliriz bunlara biz? Ee, hayvancılık, tarım, turizm, fabrika işletmeciliği gibi etkinlikleri veya şeyleri örnek verebiliriz. Ekonomik faaliyetlere örnek verebiliriz. Hemen geçiyorum. Bu videonun altında gördüğünüz gibi diğer ders kitaplarının cevapları da olacak arkadaşlar. Videonun altına gidin, linki tıklayın, Türkçenizi, matematiğinizi, feninizi de cevaplandırın. Şimdi e, kitabınıza baktığınızda yapınız etkinliği var arkadaşlar. Orada görseller var. Görseller şu, şu şekilde görseller var. Sizlere fotoğraflar verilmiş. Ne diyor? Aşağıda bazı ekonomik faaliyetlerle ilgili fotoğraflar görüyorsunuz. Bu fotoğrafları inceleyiniz ve bu faaliyetlerin neler olduğunu noktalı yerlere yazınız. Biz hemen yazdık sizler için. Birincisi koyunlar var gördüğünüz gibi, hayvancılık. İkincisi ham madde işletmeciliği. Üçüncüsü turizm. Gördüğünüz gibi denizin kıyısı var arkadaşlar. Siz videoyu durdurarak lütfen yazın. Ben hızlı gidiyorum çünkü. Dördüncüsü balıkçılık, marangoz, evet marangozculuk. En son ise gördüğünüz gibi şurada tarım faaliyeti var arkadaşlar. Tarımla uğraşıyor bir vatandaş. Evet, siz videoyu durduruyorsunuz. Ben bir sonrakine geçiyorum. Kanalımıza abone oluyorsunuz ve desteklerinizi esirgemiyorsunuz. Bir sonraki soru. Fındık yetiştiriciliği ve bununla ilgili ekonomik faaliyetler dışında Karadeniz'e kıyısı olan illerimizde yürütülen başka hangi ekonomik faaliyetleri biliyorsunuz? Şeklinde bir soru var. Buna cevap olarak Karadeniz'de fındık yetiştiriciliğinin yanı sıra Karadeniz'e kıyısı olan bazı illerde çay tarımı, özellikle Rize'de değil mi arkadaşlar? Çay tarımı ve bütün illerin hemen hemen hepsinde ormancılık oldukça yaygın bir faaliyettir, ekonomik faaliyettir Karadeniz bölgemizde. Geçiyorum bir sonraki soru. Seracılık yurdumuzun başka hangi bölgelerinde yapılıyor?
olabilir ve neden diyor. Evet. Hangi illerde yapılıyor ve neden seracılık? Cevap olarak ülkemizde seracılık özellikle Akdeniz kıyı şeridindeki illerde yapılmaktadır. Kışın çok soğuk olduğu için don olayı görülen ülkemizde bu don olayı Akdeniz illerinde çok az görülmektedir. Evet, Türkiye'de don olayı görülür ancak Akdeniz illerinde don olayı az görülür. Akdeniz illerinde kış günlerinde hava sıcak geçtiği, yani ılıman sıcak geçtiği için yaz aylarında yetişebilen sebze ve meyvelerin serada yetişmesine olanak sağlamaktadır. Evet, Akdeniz çok soğuk olmadığı için kışın sera e, içinde yazın yetişebilecek sebze ve meyveler yetişiyor. Bu yüzden seracılık Akdeniz'de yapılır demişiz sevgili gençler. Aa, çizgi biraz yamuk gitti, kusura bakmayın. Evet, bir sonraki soru. İzmit ve çevresinde ekonomik faaliyetleriyle ilgili yaşadığınız yerin ekonomik faaliyetleri arasındaki benzerlik ve farklılıklar nelerdir? Biliyorsunuz İzmit bir sanayi kentidir arkadaşlar. Cevap olarak ülkemizde sanayinin, ağır sanayinin en fazla yapıldığı yer İzmit ve çevresidir. Özellikle sanayi tesisi fabrikalar bulunmaktadır. Bu fabrikalarda çok çeşitli ürünler, özellikle deterjan, petrol, lastik, kimya fabrikaları, üretim fabrikalarında üretim yapılmaktadır ve ülkenin her tarafına dağıtımı gerçekleştirilmektedir. Çevremizde ise, yani sizin olduğunuz çevreyle nerede yaşadığınızı bilmiyoruz tabii. Sivas'ta olabilirsiniz, Hakkari'de, Diyarbakır'da, İstanbul'da olabilirsiniz, Antalya'da olabilirsiniz değil mi? Kendi çevrenize göre yorumlayın bunu da. Çevrenizde ise tarım, ormancılık, hayvancılık gibi faaliyetler gözlenmektedir. Mesela Erzurum'daysanız ta, tarım ve hayvancılık diyebilirsiniz arkadaşlar, değil mi? Mesela Antalya'daysınız, turizm ve tarım diyebilirsiniz. Gözlenmektedir. Onun için İzmit'teki ekonomik faaliyetlerden daha farklı olduğunu söyleyebiliriz demişiz. Evet, geçiyorum. Yapınız etkinliği var bir sonraki soruda arkadaşlar. Bir sonraki sayfada yapınız etkinliği var. Yaşadığınız yerdeki ekonomik faaliyetleri gözlemleyiniz. Gözlem sonucunda edindiğiniz bilgileri kullanarak aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Aşağıda orada sorular var. Mesela hangi çevrede yaşıyorsunuz, hangi ekonomik faaliyetler var gözlemleyin ve ona göre cevaplayınız. Mesela sevgili, ne demişim ben burada? Örnek olarak Adana'da yaşıyorsanız tarım ve sanayi, Antalya'da yaşıyor iseniz seracılık ve turizm, tarım gibi etkinlikler, ekonomik faaliyetler olabilir. Sakarya'da yaşıyorsanız sanayi ve tarım diyebilirsiniz mesela arkadaşlar. Diyarbakır'da yaşıyorsanız tarım ve hayvancılık diyebilirsiniz, değil mi? Bunları bu şekilde yazabilirsiniz. Evet, videomuz burada bitti. Siz videoyu durdurarak yazın tabii ki. Kanalımıza abone olmayı, yardımcı olmayı unutmayın. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Başarılar diliyorum.